Gitti.
Ben de sıra.
Dur ben de seni severim.
Duru kızım, sen burayı oynayabiliyor musun ya?
Evet.
Aa. <laughs> Evet, şimdi Bulut'la başlıyoruz.
Oyun. Bundan sonra Guppy Ormanı'na gidecektik. Baba, verir misin?
Hı.
Kısaca açacağım ben.
Ne açacağım?
Kısaca açacağım oyunu.
Yok, bence gerek yok.
Devamdan sonra 3 kere X'e bas. X'e basmayın, birazcık daha uzun sürüyor. Şimdi 3 kere X'e bas bundan sonra. 3 kere X.
Tamam.
Aa. Bazen öyle oluyor.
Evet. Bulut. Bulut başlasın.
Al bakalım. Ama dur, ben sana gideceğimiz yere gidelim, sen oraya oyna, tamam mı? Ay. Hemen girelim buraya. Al bakalım. Öldükleri şimdi sen oynuyorsun.
Evet. Bulut başlasın.
Sonra Duru, sonra ben, sonra sen oynayacaksın. Hadi bakalım.
Şeyini yapayım.
Bunu başa çekme. Bu bazılarını da para kazanır. Gel.
<laughs> Peşinden mi getiriyorsun onu? <laughs>
<laughs> Ay, şimdi nereye?
Dur, mikrofonu getireceğim.
İstikamet nereye? Oy.
Oğlum sen.
Bulut, buradan gitmiyoruz ki. Buradan değil. Ver yapayım. Sen, boş ver, sen oyunu oyna. Ver. Yanlış yerde oynuyorsun. Doğru yere götüreyim mi seni? Bak. Ben oynayayım mı? Şimdi buradan geçeceksin, tamam mı? Burayı çekmen lazımdı. Al bunu. Hadi gel. Geri başa dönüyor.
Mikrofon, hadi oyna.
Bulut bana ver. Burayı falan atalım.
Mikrofon bu oğlum. Hadi. Devam et.
Hadi git.
Bana ver. Ne ki?
Mikrofon.
Bana ver.
Aferin bu.
Ah, dur.
Bir kayıtını doldurdan düşecek. Ne oldu ona ya? Para kazanacağız.
Oy niye yere kadar? Oo tam da yerine attın. Ayarlamadım.
Biraz.
At. Ya yanlış yere at. Ay.
Demedi mi bu?
Hı?
Demedi mi?
Bu mikrofon.
Ay elimde.
Sıra sende. Bak.
Ondan sonra sen oynamak istiyor musun?
Evet. Evet.
Ne oldu? Bulut ezildi mi?
Bulut burada yakın. Uy. Evet, güzel. Ay yanlış. O yap. Burada ne yazıyor?
Oo babacığım orada İngilizce. You have never. Asla sahip olamazsın. Bilmem ne falan. Boş ver babacığım. Çok uzun hikaye.
O zaman
İngilizcem yetmedi demiyorum da.
bizim internet. Ay! Bakın kafasında çiçek var. Çiçek. Ne haber çiçek? Ne haber çiçek?
Hı.
Oo. Güzel hareket yaptı. Bay bay.
Hadi sen dolandırma.
Bay bay. Şimdi maymun.
Ben de sıra.
Dur daha şey yapmadı abla. Yanmadı daha.
Benden ölmek istiyor.
Bütün mü verecek?
Maymun. Kuyruğu da mavi beyaz.
Şu maymunu Bulut oynasın mı? Bugün. Çok güzel oynuyor.
Bulut R2
Bulut'a ver. O biliyor biliyor.
Oo, böyle böyle.
Ben onu bilemem.
Ben onu bilemem.
Bulut bunu bilemez.
Oynamıyorsun ki bilesin.
Ben böyle tırmalıyım.
Bulut buraya
Onu ben yapamıyorum.
Anne buraya
Sen mikrofonu ne yapıyorsun elinde öyle?
Hı.
Bu böyle sabit duracak babacığım.
yumuşaklığı
Hı.
Ay düşüyor.
Böyle tut.
Öyle mi?
Aha.
Döndür döndür atla. Tutun. Buralarda da düşmeyin. Yan tarafa git. Oraya gidersen düşer. Yan tarafa. Oraya hafif bas. Tamam oldu diye. Ya!
Gitti.
Ben de sıra.
Bir daha evet. Dur ben de çabuk edelim.
Duru sen burayı oynayabiliyor musun ya?
Evet.
Aa. <laughs> Duru çabuk gitti.
<laughs>
Evet.
Duru tekte gitti.
Tek gitti.
Oo gargara. Baba ben bir yandan döndürürken kafamı gargara çalkala.
Ay.
Al pata parçasını. Hadi pata parçasını. Ben bitiriyorum. Bitirdim ben yani.
Bitirdim.
Ben bitirdim.
Hayır. Ben de sana.
Hayır. Hayır. Ben ölmedim ki.
Ne?
Burada gizli bir yer falan var mı? Ne izliyorsunuz siz? Ninja Bot.
Ay,
İzle.
onu çeksene.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Baykuş altın buluyor.
Tırmanıyor. Ölecek beni.
Bay bay.
Ölecek mi?
Ne yapıyorsun? Hoppala. Buradan para almıyoruz. Aa para alıyoruz.
Hayır.
Buradan en son yeni eşya alıyoruz. Aa burada gizli bir yer. Oha bu ne? Çok gizli yerler, çok gizli. Ne yapıyorsunuz? Sen nesin?
Kamerayı çektim.
Pizza kamerası. Bunda bir şey oluyor. Bu da bir şey oluyor. Olacağım yere geri geldim.
Robot.
Arkada dev biri var.
Evet.
Ya bas. Allah.
Evet, robot var orada.
Düşecek. Olsun gidemem.
Aa, ay düştüm.
Ya. Ben bunu yapmıştım gece. Ben de orayı topla çiçek yaptım.
Ha, yapmış mıydın geçen?
Ben de orayı yapmıştım.
Sen gene niye mikrofonu yere bıraktın?
Ama.
Ha, bana ver diyorsun. Ah tut.
Hayır mi?
Geliyor.
Ver hadi bana ver.
Buraya en son geçememiştik. Basmıştık, ben geri geçtim.
Ben onu yaptım.
Heh, yandı.
Ben de önüme.
Allah düştü.
Sıra bende. Ben de mi sıra?
Bulut oynuyor şimdi.
Buluttan sonra Bulut sen de. Aa Bulut da.
Bulut niye hemen atladı?
O yaptım ya.
Oraya atlama, sen düz git babacığım, boş ver.
Ben de.
Bir dakika.
Tamam. Dur, Bulut oraya atlamaya çalıştığı için. Sen düz oyna Bulut.
Ay ölecektim.
Aferin Bulut.
Ninja gibi.
Kızım orada tutmuyorsun, yakında tutuyorsun.
Hı.
Hatta bak böyle tutuyorsun. Çek. Çekil.
Evet, kayıt durmuş orada babacığım. Düzelttik şimdi.
Neyse Allah'tan fark etmez.
Yapsana buraya.
Tamam böyle orada koyamadım babacığım da böyle dursun.
Şimdi bu.
Ulu sümüklü böcekler geliyor. Al sana sümüklü böcek.
Aferin Bulut.
Ölür ama hızlı ölüyor. Yoksa onlar da sana slime. Pratik. Atladım, atladım. Ungah yaptım.
Kaç.
Al.
Oy güzel kaçtı. Bulut ne yapıyorsun sen?
Bulut bir tane kaldı oğlum hadi.
Baba.
Hadi.
Evet.
Hadi ha gayret.
Bakalım.
Ha gayret. Öyle yaparsan ölecek. Ha gayret. Bulut hadi hızlı ol. Ya öl ya da öldür.
Hadi Bulut.
Hadi Bulut. Ben yapayım mı?
Dur dur yapacak o.
2 saat oynamaya gerek yok.
Heh.
Kül oldu.
<laughs> Tam yaptın öldü bak.
Ben de öyle.
Tamam.
Öyle.
Hadi Duru kuş da oynasın.
Öyle.
Dur pat diye öleceğini düşünüyorum.
Sık Duru.
Bum diye. Biraz yakınlaşıp
Sık Duru. Sık Duru. Hadi Duru. Aferin kız.
paralı.
Bir tane.
Oo, paramız 107, 107, 170.
<laughs>
Ne?
Ne?
Buralar uzun sürecek ama dur. Abla geçsin mi buraları?
Çok uzun sürüyor.
Evet.
Aa.
Yapsın.
Tamam. Aşağıdakini de patlatman gerekiyor.
O yukarıda.
Yukarıdakileri de patlatman gerekiyor.
Ben yapayım mı dur pat? Pat pat diye yapayım mı ben de böyle bum bum bum.
Evet Duru. Abla yapsın mı burayı Duru? Çok uzun sürecek.
Yapsın.
Tamam. Bak ama daha yukarıdakiler de var ya. Onlara zamanlama yapman gerekiyor.
Tık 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 tık.
Bunlar kaçış yapıyor.
Heh. <laughs> Aferin kız. Bir tane daha kaldı bak köşeden bakıyor.
İyi iki.
O değil o değil.
İyi
Bak sağda sağda.
Ver yapayım. Bak şurada bomba.
Bir. Yap. Hadi yap. Bomba.
Tamam buraya abla hızlı geçsin.
Hayır.
Ben ona geçemem.
Neredesin? Gel.
Hadi.
Gel. İlk önce sen. Sonra sen. Sonra sen. Sonra sen. Ve sonra sen.
İşte bu.
En iyisi ben de.
İşte ben bomba yapacağım.
Tamam boss'u Bulut oynasın. Bakalım.
Al bakalım. Ama eğlenirsen bana vereceksin.
Buraya girdim. Aa, eğlenmedim.
Bulut düşme, dikkat et.
Birazcık daha gitseydim pişman. Vur vur vur.
Vur. Aferin Bulut.
Oo, güzel oyun. Yani benim geçemediğim yer.
Düşme düşme. Heh. Zıpla. Aferin.
La. Vur vur vur.
Bir daha sık. Aferin.
Buraya kadar gelmem bile. Hadi vur.
Ah Bulut. <laughs> Araya kaçtı. Olsun, güzel oynadın.
Ben öyle yapamam ben.
Ben
Tamam, sana daha kolay yerleri vereceğiz Bulut.
sana dünyanın en kolay yerlerini. Öldür öldür. En kolay. Baba dünyanın en kolay bölümü.
Ben de yapacağım artık.
Tamam eğlenmeyeceğim.
Değil mi? Evet mi?
Ama çok kolay bu. Hayır, burada bitirmem lazım. Bitirmeden ne yapacağız biz burada bunu?
Tamam Bulut, bir daha oynarız oğlum burayı. Sen abla bitirsin, bir daha oynarız.
Bir daha oynarız. Her zaman oynuyoruz. Ne oldu? Ay düşüyordum. Hadi. Burada bir şey falan var mı?
Yok.
Aa şurada bir şey var.
Var bir şey orada.
Şunu. Aa!
Bak altınlar çıktı ya, işte puzzle çıktı.
Puzzle parçası. Ay. Biz en son kutu ormanını yapmıştık.
Baba.
Hı.
Orada dinozor var.
Nerede dinozor var?
Ha, önceden dinozor vardı ya.
He, o şey dinozorlu bölüm mü?
Aklımda kalmış.
Orada dinozor.
Bakın. Bakın yere yatırmış ya.
<laughs>
Vurdum. Kalktı hemen dövüştü. Einstein gibi değil mi?
Orada dinozor basıyor muyuz?
Ne yapıyor muyuz?
Dinozor.
Dinozor mu? O bölüm başka bölüm.
Hı.
He.
Heh, maymun oynarken.
Oynamak ister misin Bulut? Bir dakika. Bay bay. Geçiyor.
Al bakalım Bulut. Maymun Bulut.
Ben de keyfi yapacağım.
Kendisi maymun olduğu için buraya kolayca geçecek. Dur seni kayıtta görmüyorum.
Tamam.
Kayıt bitmiş mi beklemek istiyorsun? Hadi.
Hadi ben bu oyunu tanıyorum. Hadi ben bu oyunu
Bulut yan tarafa doğru gitmen lazım ama. Nasıl gidemiyorsun? Gidersin gidersin. Heh. Şimdi. Aferin.
Ay Bulut şimdi ellerin titriyor.
Koyu tutman lazım Bulut. Aferin.
Titriyor mu elin? Tamam.
Oha!
Orayı ben de kolayca yaparım.
Ben de bunu.
Hop bidik. Diğerinde ay düşüyor.
Wait.
Hadi hızlı ol. Hop. Geçtik. Aa Bulut orada da bir şey var.
Hadi.
Kenarda bir şey daha var.
Hadi. Hadi.
Oraya gidiş yok. Aa!
Hı. Oo, dikkat et Bulut.
Ay çok var. Hadi hızlı yap burayı. Buradan da yeni eser kazanıyoruz. Ne ya? Ver bir Bulut. Bak bir şey göstereceğim. Ne yaptın Bulut? Gösteremedim. Kafamda sıçradım mı?
Baba.
Tabii.
Ben de oynayacağım.
Tamam.
Ben şimdi içten içe çıkaracağım. 1, 2, 3, oy! 1, 2, 3, oy! Oy!
Ben yapacağım.
Ay devirdi beni zaten.
Ha, düştü.
Ben de yapacağım abla. Ben de oynayacağım.
Tamam dur, buralara gelsinler. Daha böyle atlamalı zıplamalı yerlerde.
Maymunun içinden çıktığı yerler. Hadi Bulut. Ay yap yap yap. Hızlı yap.
<laughs> Aferin.
Oo. Sen tek el.
Bulut şimdi dikkat etmen lazım.
Diğerine, diğerine. Çok hızlı olma. Ay akşam oldu.
Baba.
Hoppa. Çok güzel.
Bir akşam oldu, bir sabah oldu, bir kar oldu.
Kalandım. Şimdi ben de.
Bulut ben alabilir miyim?
Ben de kar oynayacağım.
Bulut burayı alalım, kardeşe verelim.
Tamam bu burada, evet, burada Duru oynasın.
Ben de kar
Bulut hadi.
Değil mi?
oynayacağım.
Burada Duru oynasın. Heh.
Ben de kar oynayacağım.
Dur bak sana bir şey daha göstereceğim bak. Bu
Burada Duru
Tamam ver.
var ya.
oynasın.
Bana ver.
Bak buradan kayabiliyorsun.
Hı hı.
Aha.
Aa. Dur bak orada buz var.
Gidiyorum.
Dön arkanı. Arkanı dön arkanı.
Bak buradan kayıyormuşsun.
Tam kayamıyor.
<laughs>
Duru. Ve arkanı dönsene bir şey var.
Orada bakma bak. Burada.
Orada değil.
Mikrofon tutsana.
Oo.
Orada değil Duru, başka yer. Evet. Dön arkanı. Ver yapayım. Göstereyim.
Orada.
Kay oradan.
Hoppa, bir misafir daha geldi.
Misafir.
Ama misafir kaçacak.
Misafir.
Hadi herkes sevsin seveceği kadar gidecek yoksa. Duru ne yapıyorsun orada? Pamuk bak senin gibi.
Nasıl çekici oldu?
Ay!
Ben çekemedim.
Ben yapayım mı? Baba.
Evet.
Bu ya.
<laughs>
Dur ne yapıyorsun? Diğeri değil, mavi yap. Mavi aferin. Çek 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 çek. Bum. Çıkamadı.
Çekemedim.
Evet çıkamadı.
Evet haydi bu bölümü bitirin.
Haydi. Ben olsam şu an bitirmiştik ikinci bölümü falan.
Hadi Duru.
Yapamıyorum ya.
Direkt ben oynasaydım şu an ikinci dördüncü bölüme geçmiştim.
Ne yapamıyorum?
Hadi kapanışı baba yap.
Yani. Ya.
Kapanış değil ki burası.
Hayır ben.
Tamam.
<laughs> Baba, bura kapanış değil ki.
Ne? Hı. Bilmiyorum ki.
Ama kapanış olur.
Baba.
Hatırladığım kadarıyla kapanış.
Orada tavşan var bir tane.
Evet. Tavşan nasıl soğukta yaşıyor?
Tek
Tavşan soğukta nasıl yaşıyor? Cevap bekliyorum.
Evet, bak koleksiyondan PlayStation kaç bu? 2 mi? 4.
Bence 3.
Ha 4 4.
Bulut. Ya bir şey gösterecektim. Niye bir şey gösterdik? Hayır sıra bende. Ay sıra bende.
Evet.
Aa bitmiş. O zaman paralarımızla şeyi alalım.
Evet. Bu bölümün adı neydi? Serin kaynak.
Kupi ormanı.
Ha, Guppy Ormanı. Tamam. Guppy Ormanı'nı bitirdik.
Önce serin kaynaklar yaptık. Şimdi Guppy ormanı. Ondan sonra bellek şehri. Ondan sonra